Çayırova Belediye'miz buranın e, kamulaştırma işlemlerini bitirmek için ciddi bir çaba sarf etti. Sonra proje çalışmalarına başladık. Çok uzun süren bir proje e, çalışması safhası oldu. Her detay incelendi. Tek tek tartışıldı. Yine Bünyamin Başkan'la ortak proje olarak yapılması noktasında bir mutabakata vardık. Çayırova halkımız burada güzel bir kent meydanıyla buluşmuş olacak. Bence Çayırova'ya yakışacak. Uzunca zamandır beklenen bir güzellikti. Çayırova'yı güzelleştirecek, taçlandıracak. E, bu ve buna benzer çalışmalarımız devam edecek zaten. Çayırova'ya uzunca bir süredir çalışıyoruz. Mesela Millet Bahçesi projesine e, bakmak için az sonra buradan ayrılacağız. İnşallah orası da değer katacak Çayırova'ya. Çayırova her zaman, her gün, her geçen gün daha güzel bir yer olacak inşallah.
Çayırova'ya daha yakışan ve Çayırovalı kardeşlerimizin hak ettiği bir projeye ulaşma niyetiyle uzun bir süreç olarak proje çalışmalarını bu noktaya getirdik. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Tahir Hocamıza çok teşekkür ediyorum. Mutlu Kocaeli, mutlu Çayırova hedefine bu kent meydanıyla birlikte ulaşmış oluruz inşallah.